Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Hoş geldiniz. Bugün yeni videolarla, yepyeni video görüntülerle sizlerleyim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan ve her zaman kendi başarılarıyla faklanan Deniz Baysal'dan ve Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar ile. Bir toxumurlar, sizlər üçün yepyeni, möhtəşəm video görüntülər hazırladım və sizlər üçün sunuyorum. İçərinə möhtəşəm, həmçinin fotoşlardan, kadrlərdən sizlər üçün gözəbəxt görüntülər hazırladım və sizlər üçün sunuyorum. Sizlər də ən yeni xəbərlərdən, ən yeni paylaşımlardan anında xəbərdar olmak istiyorsanız kanalımıza ne de kalabilirsiniz. Herkese iyi günler arkadaşlar.